Kimsin sen?
Siz burada bekleyin.
Nusreddin? Nereden çıktın sen?
İzzettin'le işbirliği yaptığını anladım. Başüstad'la Viktoria'nın bulunduğu yere gitmemelisin.
Ne demek gitmemeliyim? Bütün saldırı tertibatını hazırladım. Bir şövalye birliği diğer taraftan harekete geçti.
Selahaddin yolda sana pusu atacak. Amacı seni ele geçirip sana yardım edeni öğrenmek ve Askalan'ı almak.
Gerekirse canım pahasına pusuda savaşırım. Viktorya ile başüstadı kurtaracağım. Kurtarmak zorundayım.
Olmaz. O zaman İzzettin açığa çıkar, anlamaz mısın?
Madem oğlun için bana engel oldun, o halde Viktorya ve başüstadın kurtulana kadar benimlesin. Onları oradan sen çıkaracaksın.
Gabriel çoktan bu yola girmiş olması lazımdı.
Melik Hazretleri. Gözcülerden haber var. Gabriel'in önüne yüzü kapalı biri çıkmış.
Kimmiş ki o?
Hain olabilir. Yürüyün.
Delirdin mi sen? Nasıl olacak bu?
Devletin melikisin. Oraya nasıl sızacağını, oradan nasıl çıkacağını sen bilirsin. Yoksa her şeyi ben halletmek zorunda kalırım. Sonuçlarına da beraber katlanırız. Hepimiz.
Sultan Nureddin zaten içeride bir hain olduğundan şüphelenir. Bu beni büsbütün tehlikeye sokar, olmaz.
O zaman tehlikeyi ortadan kaldır. Sultan Nureddin'i öldür. Ben de zaten Selahaddin'i öldüreceğim. Sen de hak ettiğin tahta rahatça çıkarsın. Ama öncelikle bana başüstadım ve Victoria'yı getir.
Selahaddin oradan çekilmeden imkansız. Oraya giremem.
Sen onu bana bırak. Onu oradan nasıl çıkaracağımı biliyorum ben.
Viktorya ile başüstadı kurtardıktan sonra ne bana ne de oğluma bir daha bulaşmayacaksın. Anladın mı?
Sonrasında zaten size de ihtiyacım olmayacak. Ama yarına kadar onları kaçıramazsan kaybeden bir tek ben değil, oğlunla sen de olur.